Selamünaleyküm hanımlar. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine birlikte çok kolay kutu teknik bir lif çalışması yapacağız. Şu şekilde kese lifimizi daha öncesinde hazırlamıştık ve kare formunu birlikte çalışmıştık. Bu videomuzda da inşallah uzun lif modelini birlikte çalışacağız. Videolarımı izleyerek benimle birlikte öğren arkadaşlar Instagram ve Facebook sayfalarından benim sayfalarımı etiketlerseniz çok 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 sevinirim. Ben de sizlere elimden geldiğince paylaşarak destek olmaya çalışırım sayfalarınıza, özellikle sipariş alan arkadaşlara. Bu şekilde ben yine takım olacağı için aynı renkleri kullanacağım. Tığım 2 numara, 2 numaradan 8 numaraya kadar elinize uygun olan herhangi bir numarayı tercih edebilirsiniz. Önemli olan rahat örmenizdir diyelim. Anlatıma geçmeden evvel de ben yine her zaman olduğu gibi eğer kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ederek anlatıma başlayacağım. Abonelik tamamen ücretsizdir bu arada. Başlangıç ilmeğimizi atarak başlayalım. Burada 7-8 tane zincirimizi çekelim orta kısmı için. Elinizin durumuna göre 6, 7, 8 tane olur. En baştaki zincirin içerisinden tığımı geçiriyorum. İlmeği çıkardım. Çıkardığım ilmeği tığımdaki ilmekten geçirdim. Zincirimle sabitledim. Buradaki ipi hemen keselim. Uzatıyorum ilmeğimi. Bir fıstık yapıyorum. 4 defa sardım. Topladım. Bu şekilde kapattım. Zincirimle sabitledim. İlk fıstığımı oluşturmuş oldum. Tekrar uzatıyorum. İlk fıstığın tepesine yine bir fıstık. Kapatmıyorum. İpi üzerine aldım. Ortadaki minik halkamıza yine bir fıstık yapalım. İkisini birlikte topladım. Kapattım. Sabitledim. İki tane zincir çektim. Sabitleme zincirinden sonra. Tekrar üzerine alıyorum ipimi. Ortadaki zincirin içerisinden yine bir fıstık toplayıp kapattım. Sabitledim zincirimle. Tepesine bir açık fıstık. İpi üzerine aldım. Yine ortadaki halkaya bir açık fıstık. Bu ikisini birlikte kapatarak sabitliyorum. İki tane zincirimi çektim. Bu şekilde iki tane bakın şöyle üçgen şeklinde badem şekerimiz oluştu. Şimdi iki tane daha yapacağım. Aynı şekilde toplamda 4 tane olacak orta kısımda. Aynı şekilde ilk fıstığı tek başına toplayıp kapatıp sonraki ikiliyi birlikte toplayacağız.
1, 2, 3. Bir tane daha yapıp hemen geleyim. Bir tane daha yaptım. 1, 2, 3, 4 tane oldu toplamda. Yine 3 tane zincirimi çektim. En baştaki fıstığın tepesinden şöyle ilmek kaydırıp zincirimle sabitleyip ipimi kesiyorum burada. Gri ipimle devam edeceğim yine. Hemen ipi kestiğim noktadaki şu zincir boşluğundan tığımı geçiriyorum. Buraya sabitledim ilmeğimi. Uzattım. Fıstığımı yaparak başlıyorum. 4 defa sardım. Toplayıp kapatarak bir fıstık yaptım. 3 tane zincir çektim. Sabitleme zinciri ile birlikte hemen şu dibine tekrar batıyorum. 1, 2, 3, 4 sardım. Toplayıp kapattım. Bir zincirle sabitleyip 2 tane zincir daha ekledim. 1, 2 fıstık oldu. Buraya toplamda 5 tane fıstık yapalım. 1, 2, 3, 4 ve sonuncu fıstığı da yapıyorum aynı noktaya. Tekrar 3 tane zincirimi çekeceğim araya. İpi üzerine aldım. Bir sonraki zincir boşluğuna geçeceğim. Şuraya geçiyorum. Tekrar fıstığımı yapıp kapatıp 3 zincir çekeceğim. Ve aynı şekilde 5 tane fıstık da buraya yapacağım. Şöyle bırakayım. Araları 3'er zincir, 5'er tane fıstık, 5 fıstık buraya, 5 fıstık buraya, 5 fıstık buraya. Burayı tamamlayıp geliyorum. Evet, griyi de tamamladım. En son fıstığımı yaptım. Yine en başta yaptığım fıstığın tepesine sabitledim ve ipimi kestim. Şimdi şu orta kısımdaki, yani herhangi bir tane beşli gri fıstığımızın tam ortasından tığımı geçiriyorum. İpimi buraya sabitleyerek başlıyorum. Uzattım. Bir fıstık. İlk fıstığımı topladım. Kapatıp sabitledim.
Tepesine bir fıstık. Yanındaki fıstığı atlayıp hemen ara zincire batacağım. Bakın buradaki ilk zincir boşluğunu atladım. Fıstığın tepesine atladım. Şuradaki zincir boşluğuna bir fıstık. Bu ikisini birlikte topladım. Kapatıp sabitledim. Yine bulunduğum noktaya bir ipi üzerine alıyorum. Şu ara kısımdaki 3 zincir boşluğuna, 3 tane zincir çektiğimiz noktaya bir fıstık yaptım. İkisini kapattım. Tekrar tepeye bir ipi üzerine alıyorum. Hemen yandaki zincir boşluğuna arada bir fıstık kalacak şekilde batıp ikisini bir kapatıyorum. Bir açık fıstık buraya. Şimdi tekrar tam ortadaki fıstığa batacağım. Ortadaki fıstığın tepesine batıp ikinci fıstığımı buraya yapıyorum. İkisini birlikte topladım. Sabitledim. Köşe noktası, burası da köşe. Arada 3 tane fıstık var. Şimdi burada köşe artırmamızı yapalım. Bulunduğum noktada bir fıstık yapıp kapatıyorum. Tekrar tepesine bir açık fıstık. İpi üzerine aldım, dibine iniyorum. Yine tam orta fıstığın tepesine bu ikisini birlikte toplayıp kapatıyorum ve köşe artırmamızı yapmış olduk böylelikle. Şimdi tekrar devam edeceğim. Tepeye bir tane, şuradaki ara boşluğa bir tane, buraya, buraya ve buraya yapacağım. Tekrar köşeye artırma yapacağım. Yani bu sıranın tekrarını 1, 2, 3 defa daha tekrarlayacağız aynı şekilde. Yine bu kenarı da birlikte yapalım. Tepeye battım. Bakın şu orta kısım, hemen sağ tarafındaki boşluğa batıyorum. Zincir boşluğuna ikisini bir kapattım. Aradaki zincir boşluğuna yine Hemen yanındaki boşluğa tekrar 3 tane yan yana fıstığımızı yapmış oluyoruz zincir boşluklarına. Ve şimdi köşe için tam ortadaki 3. fıstığın tepesine batacağız. Bulunduğum noktadan bir fıstık ve köşedeki fıstığın tepesine şimdi burada köşe detayını yapacağız. Hanımlar, kapatıyorum artık, aynı şekilde ilerliyor zaten. Gereksiz uzatmayalım. Gördüğünüz gibi bu tarafı da tamamlayıp geleyim. Evet, şöyle son kenarda 3 tane fıstığımı yaptım. Köşeye geldim. Bulunduğum noktada fıstığımı sardıktan sonra köşeye ikinci kez batıyorum. Ortadaki 3. fıstığın tepesine bu ikisini birlikte toplayıp sabitledikten sonra bulunduğum noktaya bir ipi üzerine aldım. En başta yaptığımız fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Ve buradaki köşeyi de tamamlamış oluyorum. Şöyle hemen bakalım. İpimi burada keseceğim. Şimdi mavi ipimle devam edeceğim. Şimdi mavi ipimle beyaz ipimi kopardığım noktadan ilmeğimi atıyorum, hemen buraya sabitliyorum. Toplayıp kapattım şöyle. Yine ikişerli ilerleyeceğim. Kutu teknik. Tepesine bir tane ipi üzerine aldım. Bir sonraki bağlantıya bir tane. İkişerli toplayarak köşeye kadar gidiyoruz. Köşede artırmamızı yapıyoruz. Alt sırada yaptığımız gibi aynı şekilde hiçbir fark yok. Ve şu köşeye kadar tekrar geliyoruz. Sadece iki kenarı tamamlayıp geleceğim hemen. Evet. Gördüğünüz gibi buradaki artırmayı yaptım. Bu köşeye kadar geldim. İpimi kopardım. Şimdi aynı noktadan yine başlayacağım. Gri ipimle yine köşede artırmayı yapıp döneceğim. Ve şuradaki köşede bitireceğim. Yani şu orta kısımdaki motifimizin, desenimizin aynısını yapacağız. Ben yine gri ipimi şuradan sabitledikten sonra videomu kapatıyorum. Çünkü aynı detaylar tekrar tekrar vakit kaybına sebep olmayalım. Çok yeni arkadaşlar da yine takıldığınız yerler olursa yorumlardan yazın ya da işte Instagram hesabımdan, Örgü Merakı hesabımdan yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya gayret ederim.
Ben şimdi buradan başlayıp şu noktaya kadar tekrar gri ile geleceğim. Evet, griyi de tamamladım. Şimdi bir tur beyaz döneceğiz bütün etrafına. Herhangi bir noktadan başlayalım. Şöyle yine her zaman sabitlediğim köşeden sabitliyorum beyaz ipimi. Ve aynı şekilde başlangıca bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Sonra ikili toplayarak köşeye ilerliyorum. Köşede artırma detayımızı yapıp dönüyoruz ve aynı şekilde etrafını tam tur dolanıyoruz. Şöyle kapattım bakın. Şurada yaptığımız sıranın aynısı, birebir aynısı. Sadece aradaki sıra sayısı farklı. Bütün etrafı dolanıp geleceğim şimdi tekrar. Evet, şöyle dört tarafında dolanıp geldim beyazla. Şimdi şu şekilde bırakıp devam edeceğim hanımlar. Bu şekilde döne döne öreceğim. Bu uca kadar geleceğim, çevireceğim. Tekrar bu tarafa kadar geleceğim. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar önce bu tarafını sonra bu tarafını öreceğim. Fakat ben araya mavi ve gri katmak istiyorum. İki sıra daha. Şimdi buradan başlayacağım. Birkaç sıra ördükten sonra araya yine renk koyacağım. Buradan sonrasını artık tek renkle de tamamlayabiliriz. Ama dediğim gibi ben birazcık daha bütünlük sağlasın istediğim için hani çok sade kalmasın oralar. Ondan dolayı iki sıra mavi ve gri geçeceğim her iki tarafa da. Yine başlangıç bitiş kısımlarını birlikte yaparız. Zaten onun dışında gidişat hep aynı biliyorsunuz. Tepeye bir, dibine bir sonraki bağlantıya, çok pardon şuraya bir tane fıstık yaparak kutu teknik ilerliyoruz. Bu şekilde ben ikişerli toplayarak yine şu köşeye kadar geleyim. Sıranın sonuna geldim. Bir sıra şöyle bir kenar. Burada geriye çevirip bir tane fıstık yapıp kapatıyorum baş kısmına sıranın başında. Sonrasında yine aynı şekilde ilerleyeceğiz. Sıra sonunda aynı şekilde döneceğiz derken bu şekilde istediğimiz boyuta kadar geleceğiz. Kaç sıra öreceğim bakalım. Orayı da belirteceğim tabi. Şimdi bu şekilde bu sırayı da tamamlayacağım. Evet, sıranın sonuna yine geldim. Burada ipimi keseceğim. Kesmeden kenar kısmından da uzatılabilir tabi ama kesmeyi tercih ettim. Şöyle hemen buradan tekrar mavi ipimi sabitleyip bununla bu sıramı yapacağım. Bir sıra düz tamamlayacağım.
Şuraya kadar. Sonrasında ipi kestim. Tekrar buradan sabitleyeceğim gri rengimi. Gri rengimle bir sıra gideceğim. Sonrasında beyaz yapacağım tekrar. Gidişat aynı olduğu için her sırayı tek tek çekmeyeceğim. Bu şekilde başlıyorum. Dediğim gibi sıra sonuna kadar tamamladıktan sonra ipimi keseceğim. Tekrar sıranın başından griyi, yine sıranın sonuna kadar tamamladıktan sonra yine sıranın başından beyazı sabitleyeceğim. Ve sonrasında birkaç sırayı daha bu şekilde geçmiş olacağız. Evet, mavi sıram bitti, gri bitti. İki sırada beyaz ekledim. Aynı şekilde bu tarafı da tamamladım ben karşılıklı olarak. Şimdi burada sap kısmını yapacağız birlikte. Şimdi buradan devam edeceğim. Sıra başında ve sonunda eksiltme yapacağım başlangıç olarak. Şöyle hemen buraya bir tane fıstık yapıyorum. Sıra başlarını hep tek başına kapatıyorduk ya, burayı kapatmayacağız. Bir fıstık yaptım. İpi üzerine aldım. Hemen bir sonraki bağlantıya bir tane daha yapıyorum kapatmadan. Bu ikisini birlikte topluyorum. Şöyle üçgen bir görüntü çıktı ortaya. Şimdi aynı şekilde tepeye ve bir sonraki bağlantıya devam edelim. Sıranın sonuna kadar, sıranın sonunda yine eksiltme yapacağız hanımlar. Ben sıra sonuna geleyim hemen. Evet, şöyle sıra sonuna kadar geldim. Son iki tane bağlantı kaldı. Şimdi tepe noktasına bulunduğum yere fıstığımı yapıyorum öncelikle. İpi üzerine aldım. Sıradaki bağlantıya bir fıstık. İpi tekrar üzerine aldım. En sona bir fıstık. Üçünü birlikte kapatacağım. Bu üç taneyi birlikte kapattım. Topladım ve sabitledim. Bu şekilde geriye dönüyorum. Yine burayı biraz uzun tutalım, şöyle kasma yapmasın. Hemen buraya bir tane fıstık. İpi tekrar üzerine aldım. Sıradaki bağlantıya bir tane fıstık. Bu ikisini birlikte topladım. Kapatarak sabitledim. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Yine sıranın sonuna kadar ikişerli gideceğim. Son iki bağlantıyı bir de tepe noktaya yaptığımız 3 fıstığı birlikte kapatacağım. Sıra sonunda biraz önce yaptığım gibi. Burayı da tamamlayayım. Evet, yine sıranın sonuna geldim. İki sıra eksiltme yapmış olduk böylelikle. Şimdi tekrar çevirelim. Buradaki fıstığımızı birazcık fazla saracağım. 5, 6, 7 sağlam olması açısından elinize dolgun gelecek şekilde burasıyla, çünkü sap kısmını oluşturacağız şimdi.
4, 5, 6, şöyle 7 tane sardım ben. Dediğim gibi sağlam olması için fazla sarıyorum. İsterseniz aynı şekilde de sararak devam edebilirsiniz. İstediğimiz uzunluğa geldiğinde de karşı taraftan ekleme yaparak birleştireceğiz. Bazen 6 bazen 7 oluyor. Saymadan ilerliyorum ama kapatırken fark ediyorum dolgunluğundan. Çok da mühim değil dediğim gibi. Sadece sağlam olsun diye o şekilde yaptım. Şimdi şu noktaya kadar gelelim. Şöyle epeyce uzattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane olmuş. Şimdi tepe noktasına bir tane ipimi üzerine alıyorum. Şuradaki bakın köşe noktasının tam karşısına en son iki fıstığı birleştirdiğimiz noktaya da bir tane fıstık yapıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Ve sap detayımızı tamamlamış olduk hanımlar. Karşı tarafı da aynı şekilde yaparak bitireceğiz. Buraya da iki tane zincirimi çektim. Oradan ipimizi keselim. Şöyle de iç kısmına çekiyorum. Kalan ipimi bu şekilde. Burayı da tamamlamış oldum. Dediğim gibi şimdi aynı şekilde kalan kısmı bu tarafı da tamamlayacağız. Evet, ikinci tarafı da bitirdim. Şöyle ipimi aldım geldim. Kenar tığına geçeceğiz şimdi. Kenar tığımı aynı diğer parçalarımda yaptığım şekilde yapacağım. Herhangi bir noktadan başlayacağım. Zaten kenar tığımız sabit ilerliyor. Ekstra bir detay yok. Onun için nereden başladığımız önemli değil. Şöyle herhangi bir noktadan ipimi sabitliyorum. İlmeğimi uzatarak başlıyorum. Burayı 4, üst kısmını 3 sarmıştım. Yine öyle yapacağım. Bir tane fıstık yaptım. Toplayarak kapattım. Şu iplerimi bir çekeyim arkadan. Evet, şimdi bu noktada önce 5 tane zincirimi çekiyorum. Fıstığın tepesine batıp sabitliyorum. Tekrar 5 tane zincir aynı noktaya sabitledim. Bir zincirle şöyle sıkıladım, uzattım ilmeğimi. 1, 2, 3 kere sardım. İpi üzerine alıp bir sonraki bağlantıya yine bir fıstık yapıyorum. Bu noktaya yaptıklarımı 4 sardım hanımlar. İpinizin kalınlığına göre ya da işte kenarda istediğiniz dolgunluğa göre ayarlayabilirsiniz bunu. İlla ki bu şekilde olacak değil. Şu ara kısımlarını ben çok dolgun yapmadım. Bu ikisini birlikte topladıktan sonra yine iki tane kirpiği yapacağız. 5 zincir çektim, kapattım.
5 zincir çektim aynı noktaya ve bir zincirle sabitledim şöyle. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bütün kenarını dolanacağız. Dediğim gibi ekstra bir detay yok. Hep aynı ilerliyor. Her bağlantıya batıyoruz. Her fıstığın üzerine 2 tane kirpik yapıyoruz. Bu şekilde ilerleyip devam edeceğim. Başladığım noktaya gelene kadar ve kenar tığını da bu şekilde tamamlamış olacağım. Evet, şimdi kenar kısmını da tamamlayıp hemen geliyorum. Bu arada kapatmadan evvel şunu söyleyeyim hemen. Bakın şöyle yaptığımızda burada köşemsi detaylar var. Fıstık uzunluğunuza göre burası daha fazla, fazla kasabilir. Ben buradaki fıstık boyutunu azıcık uzatınca burada artırma yapmama gerek kalmayacak. Ama normalde fıstık boylarınız daha uzunsa alt zemindeki örgüde daha kasabilir. Ben şöyle hemen bir tane yapmak istiyorum göstererek, dediğim gibi şu ara kısmı uzattım sadece. Bu şekilde benim kenar tığımı kurtarır. Fakat eğer daha fazla kasar, burası çok gergin olursa şu noktaya bakın, artırmayı başlattığımız nokta burası. Eksiltmeyi çok pardon. İlk çift aldığımız iki tane fıstığı birlikte topladığımız nokta. Buraya iki tane fıstık yapabilirsiniz. Onu nasıl yapacağız? Onu da yapalım hemen birlikte. Çünkü böyle noktalarda küçük detaylar diye önemsemediğimizde yeni arkadaşlar takılabiliyor. Hemen buraya bir fıstık ipi üzerine aldım. Şuraya yine tekrar batıyorum bakın. Battığım yerde ekstra göstereceğim şimdi. Bu şekilde battım, kapattım. Böyle yaparsak fıstığımızı uzatmamıza gerek yok. Normal boyutta ilerleriz. Ve aynı şekilde yaparız. 4 nokta var bu şekilde. Şimdi hemen onları da göstereceğim dediğim gibi. Buradan sonrasını normal devam edebiliriz. Şöyle, hatta böyle daha rahat olacak. Ben de böyle yapabilirim diye düşünüyorum. Bakacağım hangisi güzel durursa. Şöyle. Ne şekilde anlatacağımı düşünüyorum. Şurada eksiltme yaptığımız ilk nokta burası. Şurada daha rahat görünecek burası bakın. Sap kısmının 1, 2 bağlantı altı. Aynı şekilde 1, 2 tane de burada var. Burada, burada, bu noktada ve şuradaki noktada bu şekilde yapabiliriz. Ya da bir önceki gösterdiğim gibi ara fıstığını uzak tutup direkt buraya batabiliriz. Ne şekilde düzgün durursa deneyin. O şekilde yapın. Ben de o şekilde yapacağım. Dolanıp geliyorum hemen. Evet, bütün etrafını dolanıp geldim. Şöyle en son kısımdayım. Burada yine bulunduğumuz noktada fıstığımı yapıyorum.
İpi üzerine aldım. Son kalan, şöyle tek kalan bağlantı noktasına bir tane fıstığımı yapıyorum. İpimi tekrar üzerine aldım. Şurada ilk fıstığın tepesine, hemen kirpiklerin altına, bu iki kısmın arasına bir tane daha fıstık yapıyorum. Burayı da 3 defa sardım. Tığımdaki 3 fıstığımı birlikte toplayıp kapatıyorum. Yine 2 tane kirpiğimi yapıyorum zincir çekerek. Son olarak bir ya da iki zincir çekip ipimi keserek tamamlamış olacağım. Bunu da hemen arka kısımdan çekip sabitleyelim. Sabitlediğim bütün ipleri şöyle dibinden keserek temizliyorum. Ve bu şekilde tamamlamış olduk hanımlar. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi tamamlandı lifimiz. Azıcık kameramı uzaklaştırayım. Evet, şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bitirdim. Gayet kullanışlı, güzel oldu. Çeyizler için de güzel bir alternatif bence. Bu arada ben şuradaki noktalara ikişer defa battım. Dedim ya başlangıçta ya bir uzun fıstık yaparak geçebiliriz tek batarak ya da çift batarak diye. Ben çift battım. Fıstık boyumu da normal tuttum ara kısımda. Bu şekilde tamamlamış oldum. Şöyle diğer parçaları da alalım ve setimizi şöyle görmüş olalım hep birlikte. Bu şekilde ister çeyizleriniz için hazırlayabileceğiniz, isterseniz sipariş alıp satış yapabileceğiniz güzel bir takım oldu bence. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Videolarımı izleyerek yapan arkadaşlardan ricam, lütfen sayfamı etiketlerseniz çok sevinirim. Aynı şeyi video çeken, tasarımlarımı ören arkadaşlardan da rica ediyorum. Lütfen sayfa ismimi, kanal ismimi belirterek çalışırsanız çok sevinirim. Bana da destek olmuş olursunuz. Yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenip yorumlarınızla desteklemeyi, ayrıca sosyal hesaplarınızda da paylaşarak destek olmayı lütfen unutmayın. Bundan sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.